Evet, Payne Adası'nda öğlen yemek molası. Müslüman bir ada. Alkol satışı yoktur. 200 yıl önce Müslüman Endonezyalı ailelerin gelip yerleştiği bir ada. Şu an nüfus 2160 hane varmış. Payne Adası'nın merkezinde bir okul, bir de cami varmış. Daha önce balıkçılık geçinen bir ada. Şimdi ise turizm sayesinde geçiniyor. Yemeklerde ne var? Yemeklerde şöyle bir tom yum çorbası, sebzeli çorba, pilav, böyle bir yemek var. Sebzeli makarna, pardon pilav, sebzeli makarna ve tavuk öğle yemeğimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Payne Adası. Burada ne var? Çay, kahve, meşrubatlar. Meşrubatlar. Burada sebze ağırlıklı var. Çorba var, domates çorbası. Oo, menü iyiymiş. Menü iyiymiş. Bakayım burada ne var? Burada tavuk var. Evet, böyle bir yer.